Merhabalar sevgili dostlarım. Oğlak Burcu için kahve falı ve tarot falı bakacağım. Nisan ayını yorumlamak istiyorum. Kahve falı ile başlayacağım. Tarot falı ile devam edeceğim. Kısa bir tarot açılımı da gerçekleştireceğim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınıza talibim. Desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda Instagram'da yeniyim. Yıldız ile Falname, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, hemen başlamak istiyorum falıma. Oğlak burçları için bakalım nasıl bir ay olacak Nisan ayı sevgili oğlaklar. Şöyle fincanımıza bakalım. Sizler de bakın. Evet. Sevgili Oğlak burcu, yaşanan kayıplar var. Maddi, manevi. Bakın niye yalnızca maddi bir kayıp diyemem, yalnızca manevi bir kayıp diyemem. Böyle maddi olarak da sıkıntılar yaşanmış, elden çıkmış paralar var ve bununla ilgili bir mücadele içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda manen aldığınız yaralar var sevgili Oğlak burcu dostlarım. Son derece böyle sıkıntılı ve kötü bir dönemden geçtiniz. Aldatılmalar, kandırılmalarla yüzleşmiş olabilirsiniz sevgili Oğlak burcum. Hiç beklemediğiniz insanlardan beklemediğiniz yaralar almış olabilirsiniz. Bu size o kadar böyle düşürmüş ki, o kadar zayıf düşürmüş ki toparlanmaya çalışıyorsunuz ama aynı zamanda o gücü de kendinizde böyle neredeyse bulamayacak duruma gelmişsiniz. Fakat ayağa kalkıyor musunuz? Evet, kalkıyorsunuz. Bakın maddi, manevi güçlenmeler olacak arkadaşlar. Neye ihtiyacınız olduğunu biliyorsunuz. Evet, bir değişiklik. Belki de hayatınızda, gidişatınızda büyük değişiklikler yapmanız gerekiyor sevgili Oğlak burcu. Var olan düzeni değiştirmek gerekiyor. Radikal kararlar alabilirsiniz bununla alakalı. Şimdi sevgili dostlarım, üçüncü şahıs etkileri bakın. İlişkilerde üçüncü şahıs etkilerinin çok yoğun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın karşınızdaki insanın gerçekten zorlayıcı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tabii ki her hissettiğimiz söylemek durumunda mıyız? Evet, ben söylemeye çalışıyorum. Çünkü Bu bir hissiyat arkadaşlar, bir tahmin, bir yorumlama olarak değerlendirin. Şimdi üçüncü kişiler, bakın. Üçüncü kişilere dikkatinizi daha fazla yoğunlaştırın. Sevgili Oğlak burcu dostlarım. Bir ilişkiniz vardır veya evlisinizdir. Hane dışında olan üçüncü şahısların gerçekten durmadığını, bir şeyleri böyle iyice karıştırmak adına bir böyle planlar, projeler içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Siz Oğlak burcusunuz, çok zekisiniz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl davranacağınızı biliyorsunuz. Ve böyle daha yumuşak olmaya, daha partnerinizi ikna edici olmaya özen gösterin sevgili Oğlak burcu dostlarım. Çünkü üçüncü şahıslar <clears throat> bakın durmuyorlar, durmuyor, durmuyor. O yüzden size çok sizin güce ihtiyacınız var. Çok akıllı davranmanız, akıllı gitmeniz lazım. İlişkinize, evliliğinizi kurtarmak adına sevgili dostlarım. Şimdi bu üçüncü şahıslar ve negatif, kötü bir enerji, bir etki dedik. Bakın iş yerinizde, sosyal çevrenizde böyle etkilerin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle iş yerinizde daha böyle hani iş arkadaşlarınız değil de üstlerinizden de böyle biraz negatiflik, sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz sevgili Oğlak burcu dostlarım. Bu tarz durumlarla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Fakat falın başında söylediğim gibi neye ihtiyacınız var? Var olan düzeni değiştirmeye. Size çok çok iyi gelecek yeni iş arayışları içerisinde bulunabilirsiniz sevgili Oğlak burcu dostlarım. Yeni bir şehire bile gitmek isteyebilirsiniz. Yeni bir şeyler, hayatınızda yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz. Ve son derece güzel, bakın şans sizinle olacak. Umutlarınızı yitirmeyin. Umutsuzluk var. Evet, maddi manevi yaşanan kayıplardan dolayı umutsuzluk var. Fakat bakın kısmetleriniz. Bakın arkada böyle beyaz güzel bir kağıt. Yeni insanlar, yeni umutlar sevgili dostlarım sizler için, Oğlak burçları için son derece güzel bir şekilde böyle adeta sizi bekliyor. Umutlarınızı kaybetmeyin sevgili Oğlak burcu dostlarım diyorum. Şimdi burada isminde ya da soy isminde L harfi, bakın L harfi olan bir düşman.
İş yerinde olur, arkadaş çevrenizde olur, arkadaş gibi görünen bir insan olabilir veya hane içerisine girip çıkan bir kişi olabilir. Bu düşman sevgili dostlarım sürekli böyle bir zarar verme çabası içerisinde, böyle sürekli bir ayağa çelme takma çabası içerisinde. Fakat zeki Oğlak burçları, siz bunun farkındasınız. Siz bunu zaten yani alt edebilecek güçtesiniz ve yapacaksınız da. Yani düşmanın etkisinden bakın kurtulacaksınız. Bu kişinin negatif etkisinden kurtulacaksınız sevgili Oğlak burcu dostlarım. Evet, devam edelim. Fincanın başında da söyledim. Özellikle değişiklikler bakın hayatınızda ayrılık enerjisi, şöyle ayrılık derken işten ayrılmak, değiştirmek, ilişkinizi bitirmek gibi bu tarz kararlar alabilirsiniz sevgili dostlarım. Önemli konuşmalar yapıyorsunuz, hararetli konuşmalar yapıyorsunuz, problemlerinizi çözmeye çalışıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Bu şekilde söyleyebilirim. Böyle bir bazı Oğlak burçlarım için bakın burada bir böyle koruma içgüdüsü geliştirmişsiniz. Yakın çevrenizden birisine karşı, çocuğunuz olur, kardeşiniz, eşiniz, sevgiliniz, böyle bir koruma içgüdüsü inanılmaz derecede artıyor. Son zamanlarda bu insana karşı ve bakın size ihtiyaç duyuyor zaten. Bu kişi dediğim gibi çocuğunuz, kardeşiniz, arkadaşınız, sevgiliniz, eşiniz, her kim ise size de ihtiyaç duyuyor sevgili arkadaşlar. Çok böyle parlak bir yüzük çıkmış. Bekar olan dostlarım veya ilişkisi evliliğe doğru giden arkadaşlarım son derece güzel görünmüş. Yaklaşmış artık zamanı diyebilirim sizler için. Evet. Böyle arkadaşlar canınızı sıkan bazı kişiler var bakın. Size böyle ne deseniz tam tersini söylüyor. Yani bu sizin aile içinizde veya iş yerinde veya yaşadığınız ortamda, ya ne desem tersini söylüyor, ne desem zıttını yapıyor dediğiniz böyle sürekli karşınızda sizin tersinize tersinize hareket eden bir insan var. Biraz siniriniz bozuyor, hatta bayağı bir sinirinizi bozuyor.
Böyle bir beklemeye almışsınız, bir kendinizi geri çekmişsiniz de yani bu kişiye de belki gidip söyleyebilirsiniz yani artık nedir, hani problem nedir, neden bu zıtlaşmanın sebebi nedir gibi bir konuşma yapabilirsiniz veya hiç konuşmadan da böyle değişikliğe, yani şöyle söyleyeyim, hayatınızdan bu insanı çıkartmak adına bir girişimde de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bir harekete geçiyorsunuz bu konuyla alakalı, öyle söyleyeyim. Şimdi evet sevgili dostlarım, gelecekle ilgili bakın, geleceğinizle ilgili biraz böyle hedeflerinizde değişiklikler yapmış olabilirsiniz. Yeni işler, yeni girişimler planlayabilirsiniz. Yeni bir ben olsun diyorsunuz. Artık böyle yani köklü bir değişime gideyim diyorsunuz. Yeni bir ben, yeni bir hayat, yeni insanlar. Evet, böyle bir enerji çıkmış. Bu arada bir anahtar da çıkmış arkadaşlar. Bir gayrimenkul alım satımı diyelim, hayırlı görünüyor. Çok güzel, böyle hemen ayağınızın önüne düşmüş. Son derece güzel bir taşınma da olabilir arkadaşlar. Bakın, maddi ve parasal yönde yaşadığınız kayıpları sevgili dostlarım düzelmeler olacak Allah'ın izniyle. Böyle sevgili dostlarım, maddi gelen böyle paralarınızı, hani çok büyük büyük bir para değil de gelen böyle paraları iyi tutmakta fayda var. Harcamalara dikkat etmekte fayda var. Kayıpları yerine koyacaksınız Allah'ın izniyle. Yanlış adımlara, bakın sadece şunu söyleyeceğim. Riskli olaylara girmeyin. Siz bunu anlıyorsunuz. Yani paranızı riskli yerlere koyup böyle bir değerlendirme yapmaya kalkmayın arkadaşlar. Bu size kayıp yaşatacaktır. Daha böyle yavaş gidin, biriktirerek biraz daha böyle temkinli, dikkatli giderseniz bakın maddi bolluk ve bereket olarak görünüyor hayatınızda sevgili Oğlak Burcu. Şimdi devam edelim tabağımızdan. Evet, bakın hane içerisinde, hane içinde böyle bir sıkıntı var. Şimdi bu sıkıntının gittiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın. Bakın yavaş yavaş gidiyor. Evet, isminde ya da soy isminde E harfi olan bir insan özellikle hane içerisinde stres, sıkıntı yaşadığını, yaşattığını söyleyebilirim arkadaşlar. Zorlayıcı bir etki olarak çıktı. Bir baskı, hemen böyle bir bunaltı hissettirdi bana direkt bu kişi sevgili dostlarım. Şimdi Boynunu bükmüş burada düşünen bir insan. Böyle umutsuzluğa kapılıp zaman zaman yalnız kalıp boynunu büküp düşünen bir kişi, bu siz de olabilirsiniz. Hane içerisinde başka bir kişi de olabilir. Fakat bu kişi bakın düşünmek aslında hani böyle bazen böyle umutsuzluğa kapılır düşünürsün. Fakat o böyle hani çözümsüz bir düşünmedir. Ama bu düşünme çözüme götürecek sevgili dostlarım. Çözüme götürecek, var olan problemler inşallah çözülecek arkadaşlar. Bunun dışında burada 3 kişinin bakın bir yüzleşme yaşadığını, bir konuşma yaşadığını görüyorum. Bu şekilde söyleyebilirim. Beşli bir zamanda, ayın beşli bir gününde güzel bir haberiniz geliyor arkadaşlar. Böyle sizi çok zorlayan bir konu bu. Uzun zamandır beklediğiniz bir şey. Güzel haberiniz geliyor sevgili dostlarım. Evet, bir kalp çıkmış burada bakın. Şimdi böyle bakın burada sizi gerçekten gönülden seven bir insan var sevgili dostlarım. İsminde ya da soy isminde A harfi olan bir insanın dileği olmuşsunuz adeta. Hani böyle sizi dilemiş. Böyle el açıp dua ederken evet seni anmış, seni dilemiş sevgili Oğlak Burcu dostum. Burada bembeyaz gönlü kalbi çıkmış. Evet, isminde ya da soy isminde F harfi olan bir insana dikkat sevgili dostlarım. Özellikle iş yerinde, iş alanında bakın bu kişiye dikkat diyor. Maddi açılmalar gerçekleşecek. Dikkatli gittiğiniz takdirde, risk almadığınız takdirde sevgili Oğlak Burcu'm daha garantici gidin. Ayaklarınızı sağlam basın. Son derece güzel görünüyor. Bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Çok iyi değerlendirin. Aniden bu iş fırsatını yakalayabilirsiniz. Bu ay içerisinde böyle büyükçe yüzlü bir insandan bakın bir yardım, bir destek alabilirsiniz veya bu iş haberini bu kişiden alabilirsiniz. Güzel ve aydınlık görünüyor sevgili dostlarım. Şimdi kartlarımızla devam edelim Oğlak Burçları için. Ben kartlarımı karıştırdım ve Oğlak Burçları niyetine diyorum ve tarot kartlarımdan da şöyle seçmek istiyorum. Nisan ayı için sevgili Oğlak Burcu'm şöyle devam edelim. Evet. Evet sevgili Oğlak Burcu, beklediğin bir şey var. Birisi, bir insan, bir iş, bir dilek, bir duan var. Evet, bu duan, bu dileğin Bu istediğin şey oluyor inşallah. Bakın ikili bir zaman veriyor. Ayın ikili bir günü de dileğinin gerçekleştiğini söyleyebilirim Oğlak Burcu'm. Tek istediğin şu noktadan sonra problemlerine çözüm bulmak, çözüm odaklı yaşıyorsun. Artık o böyle çözümsüzlüğün içinde kaybolmak istemiyorsun. Kim ne derse desin, karşındaki insanın etkisi ne olursa olsun, hayır, sen artık çözüm istiyorsun. Onun da o fırtınalı etkisine girmeyeceksin. Bu partnerin olur, iş yerinde patronun olur. Sen bu fırtınanın içerisinden kendini çıkartıyorsun Oğlak Burcu arkadaşım ve sakinlik istiyorsun, huzur istiyorsun. Böyle biraz şöyle bir enerji olur yani, bir tatile gitsem de kafamı dinlesem, başımı dinlesem dediğin bir dönem olarak görünüyor. Sakinlik ve huzur istiyorsun. Var olan problemlerinizi çözüyor musunuz? Evet, çözüyorsunuz sevgili oğlaklar. Ve bir şeyleri artık maddi anlamda özellikle gelen giden dengesini sağlıyorsunuz sevgili dostlarım. Bu da ruh halinize yansıyacak ve çok daha pozitif hissedeceksiniz. Aynı zamanda burada bir insanın bakın yardımı ve desteği olduğunu söyleyebilirim. Bir erkek 30-40 yaşlarında bir kişinin böyle maddi veya iş anlamında bir yardımı, bir desteği, bir iyiliği olacak. Lütfen odaklanın bu insana diyorum sevgili dostlarım. Evet, geriye dönüp bakmadan böyle gidiyorsunuz, bazı kararlar alıyorsunuz. Bazı oğlak burçlarım için söylüyorum sevgili dostlarım ve son derece güzel görünüyor sizler için her şey. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok dikkat edin. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Yıldız ile Falname Instagram hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.